Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Evrim. Bugün sizlere videonun başlığından da anlayacağınız gibi mat ruj nasıl elde edilir videosu hazırladım. Belki de hepinizin günlük hayatınızda uyguladığı bir yöntemdir. Ben de günlük hayatımda çok sık uyguladığım için bu yöntemi sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi ben günlük hayatımda çok sık mat ruj kullanıyorum. Mat ruj satın alıyorum. Ama bazen de ıslak bitişli, satin bitişli, renklerini beğendiğim rujları da satın alıyorum tabii ki. Ama onları uygularken çoğu zaman dudağımda matlaştırarak uyguluyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Bundan bahsedeceğim. Bunun için iki tane ruj belirledim uygun fiyatta. Biri Flormar'ın, biri de Rival Deluxe markasının 18 numaralı kahverengi ruju. Bir koyu, bir açık renk ruj belirledim. İkisinde de nasıl durduğunu görmeniz açısından. Bu da Flormar'ın 315 numaralı, evet, 315 numaralı pembe ıslak bitişli tonu. Bir de bu işlemi yaparken benim şöyle sadece dudaklarıma uyguladığım, kapağı biraz kırılmış olan Essence'ın 15, özür diliyorum, 11 numaralı sanıyorum en açık rengi bir pudra. Bunu sadece dudaklarıma uyguluyorum. Şimdi isterseniz hemen başlayalım. Zaten çok basit bir yöntem ve belki de hepinizin dediğim gibi uyguladığı, bildiği bir yöntemdir. Ben herhangi bir ruj sürerken de öncelikle dudaklarımı beyazlatıyorum. Bunu neden yapıyorum? Çünkü benim dudak rengim biraz böyle pembeye dönük bir renk ve hafif dudaklarımın kendi rengi var. Yani tam beyaza yakın bir rengi yok. Ben rengini nötrlemek adına dudaklarıma pudra uyguluyorum. Çünkü direkt dudağımın üzerine herhangi bir şey yapmadan direkt ruju uyguladığım zaman rengini tam alamadığımı düşünüyorum. Sizin de böyle bir probleminiz varsa, eğer normal rujun rengi dudağınızda aynı şekliyle durmuyorsa bu şekilde dudaklarınızı nötrlemenizi, pudrayla beyazlatmanızı öneririm. Aynı şekilde fondötenle de ya da BB kremle de böyle hafif bir beyazlık verebilirsiniz. Ama pudrayla rujun kalıcılığı da artıyor. Ben o nedenle pudra kullanıyorum. Şimdi matlaştırırken de aynı şekilde bu işlemi yapacağım. Zaten normal ruj sürerken de bu işlemi ben yapıyorum. Parmağıma uyguluyorum. Siz bunu fırçayla da yapabilirsiniz ama dediğim gibi bu benim sadece dudaklarıma kullandığım bir pudra olduğu için ve sadece parmağımla uyguluyorum. O nedenle bu konuda rahat davranıyorum. Siz fırçayla da yapabilirsiniz tabii ki. Ben hemen dudaklarımı beyazlatıyorum.
Bu işlemden sonra eğer dudak kalemi kullanmak isterseniz tabii ki dudak kalemi de kullanabilirsiniz. Ama ben şu anda dudak kalemi uygulamayacağım. Ben matlaştırma işlemini göstermek istediğim için hemen rujumu uygulamak istiyorum. Şu anda dudağımda pudra olduğu için rujum biraz zor uygulanacak. Dediğim gibi pudradan kaynaklanıyor bu. Çok fazla özenmeyeceğim. Evet. Şu anda rujumu uyguladım. Hemen dudağımda mat görünmesi için tekrardan pudramı alıyorum. Dediğim gibi fırçayla yapabilirsiniz. Ben parmaklarımla daha pratik ve rahat yaptığım için bunu uyguluyorum. Parmağıma bir miktar pudra alıyorum ve dudaklarıma böyle pıt pıt hareketlerle uyguluyorum. Zaten bunu ilk yaptığınız anda bile rujun dudağınıza sabitlendiğini hissedebiliyorsunuz. Evet, şu anda benim için bu matlık oldukça yeterli. Bunu transparan pudrayla da yapabilirsiniz. Ve şu anda eğer böyle üzerinde biraz pudra izleri fark ettiyseniz son işlem olarak rujunuzu alıp yine böyle sürerek değil de pıt pıt hareketlerle bu şekilde üzerinden geçebilirsiniz. Tamamen ruju dudaklarınıza mühürlemiş oluyorsunuz. Yalnız bu tarz rujları uygularken böyle bir şeyler yiyip içtikten sonra dikkat etmenizi öneririm. Altında ve üstünde pudra olduğu için böyle pütür pütür olabiliyor dudağınız. O konuda da dikkat etmenizi öneririm. Şu anda benim için bu matlık oldukça yeterli. Şöyle ben bu ruju uyguladığım zaman bu şekilde uyguluyorum. Ve böyle bir görünüm benim için yeterli oluyor. Şimdi dudağımı sileceğim. Bir de açık ton bir rujda nasıl oluyor onu göstermek istiyorum. Hemen dudağımı sileceğim.
Bir de bu işlemi yaparken <clears throat> yani yapmadan önce ve yaptıktan sonra, evet, hemen dudağımı temizledim. Şöyle söyleyeyim, bu işlemi, yani bu uygulamayı yaptıktan sonra ve yapmadan önce dudaklarınızı nemlendirirseniz, özellikle yaptıktan sonra nemlendirirseniz, çünkü bayağı kurutuyorsunuz dudaklarınızı bu işlemi yaparken, daha iyi olacağını düşünüyorum. Böylece kuruma durumuyla karşılaşmazsınız. Bir de eğer dudaklarınızın üzerinde böyle hafif pütürtüler varsa bir peelingle ya da diş fırçasıyla da üzerinden geçerseniz bu işlemi yaparken ruj sizi yormaz. Şimdi tekrardan ben dudağımı hemen böyle elimle beyazlatıyorum. Ve rujumu alıyorum. Ve pembe rujumu uyguluyorum. Bu da oldukça parlak bir ruj ve ıslak bitişli. Hemen yine parmağımı alıyorum ve hep söylediğim pıt pıt hareketlerle dudağıma uyguluyorum. Bakın hemen o parlaklığını almış oldum rujumun ve rengini sabitlemiş oldum. Evet, şu anda benim için yine bu matlık yeterli. Siz zaten hissediyorsunuz o anda, hani çok mat istemeyebilirsiniz ya da çok fazla mat bir görünüm isteyebilirsiniz. Pudra ile o şekilde dengeleyebiliyorsunuz rengini. Üzerinden şöyle, hatta parmağıma da alabilirim. Şöyle yine uyguluyorum. Ve dediğim gibi benim rujum şu anda yine matlaştı ve benim için güzel bir görünüm kazanmış oldu. Ben genelde rujlarımı bu şekilde uyguluyorum. Ve mesela özellikle Flormar'ın bu rengi yaz aylarında benim favori rujlarımdan bir tanesi. Ama böyle yazın çok parlak, yani gündüz çok parlak geliyor bana. Çok ağır geliyor. Özellikle ıslak bitişli diye böyle dudaklarımda böyle ağırlık yaptığını hissediyorum. O nedenle genelde böyle üzerine çok hafif pudra geçerek uyguladığım zaman benim için hoş bir görünüm olmuş oluyor. Dediğim gibi bu benim günlük hayatımda yapmış olduğum bir yöntemdi. Sizlerle paylaşmak istedim. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur. Videoyu beğendiyseniz, beğenirseniz <laughs> eğer ve yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Aynı şekilde kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Sosyal medyadan da takip etmek isterseniz eğer aşağıdaki kutucuğa linkleri bırakıyorum zaten. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.